Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Tabi biliyorsunuz ne videosu derseniz size biz Eftalya ile challenge yaptık. Biz onu göstereceğim bugün o evime. İlk başlangıç. Başlangıç böyle. Buradan giriyorsun. Ve böyle ben pembe seçmiştim. Böyle benim piyanom. Buraları boyayamadığım için böyle yaptım. Bir dakika. Ha, evet burası da boyanamıyor. Böyle şey yaptım. Işıklar da pembe. Böyle nasıl olmuş ama daha hiçbir şey alamadım. O yüzden karakterimi markete götürecektim. Ben de dedim ki acaba siz en iyi takipçilerimle mi gitsem dedim. İyi yapmış mıyım sence sizle gideceğimi? Neyse. Ve bu ara ben hastayım. Şöyle pembe şeyler de var. Böyle bunları kedi ve köpeğimin şeyi için yapıyorum. Ve bunun içinde havluyu. Bu benim çantam içeceğim. Çantamın malzemeleri. Şöyle kartlarım. Defterim. O şapka da vardı. Kalemlik de vardı. O kalem de var diyor. Ama bunu alamıyorum. Bu kadar. Vay canına çok güzel. Bu çok güzelmiş. Bir de şapka. Ben hemen karakterimi getirip şapkayı takayım. Hem pembe hem içeceği var. Çok lezzetli. Neyse. Tamam köpüşçük. Hadi gel kucağıma. Şık. Şöyle çantamı hazırlayayım. Sen de mi ya? Ben senin havlayışını yiyeceğim ya şimdi ya. Şimdi ben senin havlayışını yiyeceğim. Sen evde kalıyorsun. Değil mi? Unuttun mu? Ha. Ama tavşan. Buraya köpüşçük.
Kader. Güzelim. Çiçeğim. Hadi uyan. Sabah oldu. Günaydın.
Günaydın Zeynep abla.
Bak ne var orada.
Ne?
Hediye. Annen seni unutmamış.
Annem bana mı hediye almış?
Evet. Sana da hediye almış. Hay anneyi kim görmesin diye bahçeye koymuşlar. Ben de hemen sana getirdim. Bak bakalım ne almış.
Çok güzel bir bebek.
Evet. Beğendin mi? Bakalım. Bakalım.
Onu hiç yanımdan ayırmayacağım.
Ayırma güzelim. Senin bebeğin, ayırma.
Annem beni de seviyormuş değil mi Zeynep abla?
Seviyormuş tabii. Çok seviyormuş hem de. İster misin?
Aa, böyle çıkıyormuş.
Oynayacak mısın? Çıkarayım mı?
Bye bye.
Bak bak. Şu elbisesine bak.
Çok güzel. Ben şunları bir koyup tekrardan bir piyano çalayım. Arkadaşlar tekrardan bir piyano çalayım. Heh, tamam, annem şu anda bir marketten bir şeyler alıyordur. Benim acil gitmem gerek. Koştur okula koştur. Oh, geldim. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Resim kupamı hatırlıyorum. Buraya koydum ben resim kupamı. Resme geldim.
Bırak.
Du, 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 du.
Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Ben sana ne zaman yalan söyledim?
Evet çocuklar, hadi bakalım defterinize yazın.
Pazartesi çalışmaya başlayabilirsin. Bizci olanı gösterirsen.
Pişman olmayacaksın Serhat.
Umarım. Asistanla detayları konuşursunuz.
Süper. Tebrikler.
Ne için?
Bayağı kızının babasını bulmuşsun.
Nereden çıkardın bunu?
Genetik tanı laboratuvar zarfını görünce DNA testi yaptırdın diye düşündüm. Bilmiyor muydun?
Öğretmenim ayakta yapabilir miyim? O canım yanıyor. Sen de bir.
Abime gelmiş.
Görüşürüz.
Kim?
Bilmem.
Sen?
Alo. Evet benim. Nasıl olur? Ama siz bana demiştiniz ki. Emin misiniz?
Ne oluyor? Azra? Ne oldu? Ben Cihan Tecer. Azra'nın kocasıyım.
Çok güzel çizmişsin tatlım. Teşekkürler öğretmenim. Hadi bakalım gitme zamanı, toplanın. Bugün en önde sırada Alyası olacak. Tamam öğretmenim.
Ha? Azra'cığım? Hadi kalk.